Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sibel. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. İp olarak şöyle bir bebe yünü tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı 3, 3 katları artı 2 tane de ilmek atacağız. Ben şöyle ilmeklerimi attım. 3 numarada şiş kullanacağım ve modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle şişimin birini çıkartıyorum. Modeli ön yüzden kuracağım. Lastik yapmayacağım. Direkt modeli uygulayacağım. Modelimin ön yüzüne geçebilmek için şöyle bir sıra ters örgü örerek modelimin ön yüzüne geçiyorum. Şuradaki ipi kestim arkadaşlar. Şöyle ters örgümü tamamlıyorum. Ve modelimin ön yüzündeyim. Birinci sırasındayım. Şimdi modelimizin birinci sırasındayım ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi bir tane örmeden alıyorum. Sırasına gelen bir, iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu örmeden aldığımız ilmeği sol şişimde tutuyorum. Bu iki tane ilmeğimin önüne geçiriyorum. Şöyle ilmeklerimi değiştiriyorum ve bu ilmeğimi düz örüyorum. Ve bir tane modelimizi tamamladık. Bunun aynısını yapacağız tekrar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği tutuyorum. Bu iki ilmeğin ördüğüm ilmeklerin önüne geçiriyorum ve düz örüyorum. Şurada ilmeğim kaçtı. Evet. Üçünü de düz örmüş olduk. Örmeden alıyoruz. İki tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği bu iki tane ördüğüm ilmeğin önüne geçiriyorum. Ve o ilmeğimi de düz örüyorum. Örmeden al. 2 ilmek düz ör ve üçüncü ilmeğimi alıp bu iki ilmeğimin önüne geçiriyorum ve düz örüyorum. Örmeden al, 2 ilmeğimi düz ör ve yer değiştiriyorum.
Ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin birinci sırasını tamamladım. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 3 3 ilmeklerimiz bakın ayrılıyor. Bu üçüncü ilmeğimi ters öreceğim önce. Bu üçüncü ilmeğimi ters ördüm. Şişimden çıkarmadan sonra birinci ilmeğimi ters örüyorum. Sonra ikinci ilmeğimi ters örüyorum ve üçünü de şişimden çıkarıyorum. Bakın önce üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi tekrar yapalım. 1, 2, 3. Önce üçüncü ilmeğimiz ters örgü. Şişimden çıkarmadan sonra birinci ilmeğim ters. Sonra ikinci ilmeğim ters ve şişimden çıkarıyorum. Önce üçüncü ilmek, sonra birinci ilmeğim, sonra üçüncü ilmeğim ters ve şişimden çıkarıyorum. Önce 3'ten başlıyorum örmeye, sonra tekrar 1'e geliyorum. Sonra tekrar ortadaki ilmeğimi örüyorum ve şişimden çıkarıyorum. İki sıradan oluşan bir model. Modelimizin son sırasındayım. Ve kenar ilmeğimi örerek bir modelimi kurmuş oldum. Dilerseniz bir kere daha modeli kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de örmeden alıyorum. 3 ve 4'ü düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği tutuyorum sol şişimle. Bu iki tane ördüğüm ilmeğin önüne geçiriyorum ve düz örüyorum. Örmeden al, 2 ilmek düz ör ve örmeden aldığım ilmeği şöyle iki ilmeğimin önüne geçirip düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi örerek tamamladım. Şimdi modelimin arka kısmındayım. Şimdi aynı şekilde yapacağız. Bakın model ilmeklerimiz 3 3 ayrıldı. Önce 3'ünden ters öreceğiz. Sonra 1, sonra 2. Beraber yapalım. Önce 3. ilmeğimi ters örüyorum. Sonra birinci ilmeğimi ters örüyorum. Sonra ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Ve üçünü de şişimden çıkarıyorum. Önce üçüncü ilmek ters, şişimden çıkarmıyorum. Sonra birinci ilmeğim ters. Sonra ikinci ilmeğim ters ve şişimden çıkardım. Ve kenar ilmeğimi örerek, evet, iki tane modelimiz bitti arkadaşlar. Ben modeli daha net anlaşılması için şöyle büyük bir parça üzerinde tamamlamıştım. Bir ters bir düz lastik modeli kurdum altına ve bakın oldukça şık bir model ve yapılışı da kolay. İki sıradan oluşan modellerimizden istediğimiz örgü alanında kullanabileceğimiz çok hoş modellerimizden bir tanesi. İster bebek örgülerinizde, ister anne yeleklerinizde, ister erkek örgülerinde çalışabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil sesini de aktif hale getirirseniz attığım videolardan haberdar olursunuz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.